Geçemez ya. Niye bekliyor burada bunlar ya? Hayret şey ya. Yavaş gidiyor, ondan sonra kayacak. Ne kadar yavaş gidersen o kadar kayar araç ya. Bak biri sağa kayacak, biri sola kayacak. Gidemiyor ki bak. Bak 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 bak. Ya şuraya bir tuz atamadılar ya. Yani hepsini bu yaptı ya. Ben de bastırayım ya. Bu kültürü kaybediyoruz. Ee, eskiye nazaran Kardan Adam Festivali dendiği zaman devasa kardan adamlar yapılırdı burada. Herkes kardan adam yapardı. Şimdi ben bakıyorum etrafa, e, hiçbir tane kardan adam göremiyorum. Ne çocuk ne büyük, bir tane kardan adam yapan yok.
Evet. Biz hazır mıyız?